Taraftarın kanalı Fanalist TV'den herkese merhabalar. Taraftar hikayesini dinlemeye devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Galatasaray taraftarı Orhan Oyir. Orhan Bey, sizleri genel olarak tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Orhan Uğur. 1965 Üsküdar doğumluyum. Çengelköy Kuleli'de ikamet etmekteyim. Bursa'da doğmuş bir anne babanın üç evladından birisiyim. Üç çocuğum var, iki kız bir oğlum var. Buyurun.
Orhan Bey, Galatasaraylık tarihiniz nasıl başlar? Sizleri kim Galatasaraylı yaptı? Buralardan başlayabilirsiniz isterseniz.
Biz sporla büyümüş bir nesiliz. Sporun içine doğmuşuz, öyle söyleyelim. Babamızdan başlayan, bugüne kadar gelen bir spor anlayışımız hep var ve sporun içinde bulunduk. Babam iyi bir Beşiktaşlıydı, rahmetli. Onun vasıtasıyla bazı spor müsabakalarında bulunduk ve yalnız ailede abimin Galatasaraylı oluşundan dolayı bir Galatasaraylılık başladı içimizde. Renklerine, armasına aşık olduk bu kulübün. Ve uzun zamandır Galatasaraylılığımız devam ediyor. Bu bir aşk oldu artık ve bu aşkı sürdürüyoruz. Çoluğumuza çocuğumuza da yansıttık bu davayı. Güzel bir şey. Sporun içinden ayrılmadık. Sporda kaldık. Oğlumuz da spor akademisi okuyor. O da artık işte bölüm olarak antrenörlük bölümünü seçti. Demek ki bir şeyler aşılamışız. Güzel şeyler yapmışız. Demek ki doğru yoldayız diye düşünüyorum.
Babanızın Beşiktaşlı olduğundan bahsettiniz. Siz Galatasaraylı. Peki oğlunuz da Galatasaraylı mı, Beşiktaşlı mı?
Oğlum Galatasaraylı oldu. İyi bir Galatasaraylı oldu. Çünkü birlikte çok maçlara gittik. Birlikte yoğunlaştık bu Galatasaraylı konusunda. Tabii gördüğünü anladı ve yansıttı kendisi. O da sevdi Galatasaray'ı bizim kadar. Dolayısıyla Galatasaraylı bir aileyiz zaten. Ailece Galatasaraylıyız biz. Benim kızlarım da Galatasaraylı. Eşim de artık benimsedi Galatasaray'ı. Dolayısıyla biz iyi bir Galatasaraylı olduk.
Peki kaç yaşından beri Galatasaray maçlarına gidersiniz? İlk gittiğiniz maç hangisiydi?
Ben 1987 yılında hatırladığım kadarıyla içeride oynadığımız, Ali Sami Yen'de oynadığımız bir Trabzonspor maçıydı.
2-1 yendiğimiz bir maçtı. İlk o maça gitmiştim. Çok güzel bir duyguydu o. Ve hem galibiyet duygusu hem bir derbi maçı. Trabzon'un şampiyonlukları vardı. İyi bir takım Trabzon. Anadolu'nun temsil ettiği iyi takımlarından bir tanesi. Dolayısıyla biz bu spor kültüründe yetiştiğimizden dolayı hep birlikte maçları seyrettiğimiz maçlar oldu. Hep birlikte oturuyorduk. Yan yana oturuyorduk maçlarda. Genelde Trabzonspor maçı da olsa inanın böyle çok fanatik bir şekilde seyrettiğimiz bir maç olmuyor bizim için. Artık çünkü bazı şeyleri yaş itibariyle de geçmiş olduk.
Peki gittiğiniz o ilk maçın atmosferini hatırlayabiliyor musunuz? Nasıl duygular içerisindeydiniz? Özellikle ilk gittiğiniz o Trabzonspor maçında.
Müthiş bir ambiyans. Zaten Ali Sami Yen Stadı'nı anlatmak yetmez. Görmek lazım. Biz ilk Ali Sami Yen Stadı Mecidiyeköy'deydi. Onunla ilgili zaten bir anım var, onu anlatacağım ama bu Mecidiyeköy'deki Ali Sami Yen Stadı inanılmaz bir ambiyansa sahipti. Çok sabahlara kadar kuyruklar bekledik. Bilet alma kuyruklarında sabahladık. Sabahladık. Daha sonra ertesi gün bile orada bekledik maç saatini, maç saatlerinde maça girmek için. Ya inanılmaz keyifli anlar yaşadık. Biz acayip zevk aldık bu işten. Futbol Türkiye'de zaten başlı başına güzel bir olay. Zaten Türkiye'yi dünyaya tanıtan olay futbol Türkiye'de. En çok sevilen şey futbol. Dolayısıyla futbolu biz oradan bu tarafa kadar getirdik. Daha bugünlerde de işte yaşıyoruz, görüyorsunuz yani.
Peki en çok sevdiğiniz böyle asla unutamadığım dediğiniz bir maç, bir anı var mı?
<laughs> Yani çok var. Ya hangi birisini anlatsam ama en önemlisi var bir tane. Ondan başlayayım. Zannediyorum 87 senesi Neuchâtel Xamax maçı. Biz o maçta 3-0 deplasmanda yenilmişiz ve takım gelmiş, maç günü gelmiş. Ben bileti aldım, cebime koydum. Maç günü maça gittim. Yani stada gireceğim. Bütün kapılar saat 5'te kapandı. Ya inanılır gibi değil. Hiç kimse maça giremiyor. Tribünler dolmuş, bütün kapılar kapalı. Ne yapacağız, ne edeceğiz, hiçbir şey yapamıyoruz. Çaresiz bir şekilde stadın etrafında dolanıyoruz. Ama giremiyoruz. Bir arkadaşla tanıştık orada. Ona dedim ki gel dedim şuradan Mecidiyeköy'ün devamından hemen otobana çıkalım. Orada dedim bir tane elektrik direği var. Bir tek stada değen o. Belki dedim oradan girme şansımız olur dedim. Aldım o arkadaşımı da yanımda götürdüm. Birlikte bekledik orada. Oranın da başı kalabalık böyle. Yukarıda iki tane polis memuru elinde joplu bekliyor.
Biz bekledik, bekledik, bekledik. Topçular sahaya çıktı, idmanlar yapıldı, antrenman ısınma idmanları yapıldı. Herkes içeriye girdi. Artık takımlar sahaya çıkacak, anladık ama yani ben ne ağlamaklı bir haldeyim yani. Öyle bir durumdayım ki ya ağlasam yeridir yani. Ama bir İstiklal Marşı başladı. Ben nasıl bir hikmetse bir atladım o direğe. Tırmandım, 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 yukarıya çıktım, attım ayağımı. Arkadan da arkadaşım geldi, o orada tanıştığım arkadaş. Onu da çektim kolundan yukarıya aldım. Üçüncü arkadaşı almadı polisler. İstiklal Marşı bitti. Ve biz o maçı orada o arkadaşımla beraber seyrettik. Ve 5 tane nefis bir gol izledik orada. Tanju'nun 3 tane attığı, Uğur Tütüneker'in 2 tane attığı golle Neuchâtel Xamax'ı 5-0 mağlup ettik ve Avrupa Kupalarında bir üst tura çıktık. Bu maç benim için çok anlamlı bir maçtı. Yani Galatasaray'ı bir kez daha orada sevdim ve aşık oldum diyebilirim.
Peki bunun tam tersi nitelikte çok üzüldüğünüz, Galatasaray tarihine dair böyle unutamadığınız bir maç var mıdır?
<laughs> Var tabii. Buna da Fenerliler sevinecek. Çünkü bir Fenerbahçe maçı. İlk yarısı 3-0 galip önde bitirdiğimiz, soyunma odasına gittiğimiz bir maç. İkinci yarısında nasıl olduysa, nasıl bir Fenerbahçe geldiyse karşımıza, sanki Fenerbahçe gitti de Barcelona geldi. Biz Barcelona ile oynuyoruz ve 4 tane gol yedik. İnanılır gibi değil. O maç 3-0'dan 4-3 bitti. Hayatımda yıkıldığım maçlardan bir tanesidir diyebilirim.
Peki tribünde yaşadığınız, unutamadığınız anılar var mı? Yıllarını tribüne harcamış bir insan olarak.
Var tabii ki. Var tabii ki. Tribünde birçok anılarımız var biriktirdiğimiz. Yani hangi birini anlatayım, o kadar çok anı var ki.
Sizi özellikle en heyecanlandıran?
Ya tribün zaten başlı başına bir heyecan, başlı başına bir ambiyans. Tribünde olmak, tribünde birlikte hareket etmek. Zaten Galatasaray tribünleri inanılmazdır. Galatasaray tribünlerinde birliktelik vardır. O birliktelik hep 12. adamı biliyorsunuz sağlar ve o 12. adam da sahaya yansıdığı zaman o futbolcu o 12. adamı arkasına alır ve Galatasaray'ın böyle geriye düşüp de çok çevirdiği maçlar bilirim ben. Bu hani bir anı mı? Bir anıdır belki ama futbolda tribün çok önemlidir. Tribüne verilen emek de, kulüpler tarafından verilen emek de her zaman karşılığını alır.
Peki maç öncesinde böyle o maçı beklerken stad önlerinde yatmalar, deplasmanlar,
Hepsini yaşadık bunların. Bunların hepsini yaşadık. İnanın yağmurlu günlerde, karlı günlerde 2-3 arkadaş bir araya gelip böyle uyku tulumlarıyla yattığımızı hatırlıyorum. Ve soğuk gecelerde birbirimize sarılıp ısındığımızı hatırlıyorum. Ve ertesi gün biletleri alıp bilet kuyruğunda bekleyip sabah 9'da 10'da biletleri satışa başladığında biletleri alıp tekrar maç saatini bekleyip maçlara girdiğimiz günleri biliyorum yani.
kendi karakteriniz, hayatınıza, bakış açınızla Galatasaray'a özleştirdiğiniz bir şey, bir anı, bir yaşanmışlık var mıdır?
Var tabii ki. Yani hırs, istikrar ve inançlı olmak. Yani bunlar olduğu sürece ki hepimizde bu var. Her insanda olan bir şey bu. Bu kulüplerde de var bu. Çünkü yani takım oluşumu kişilerden oluşuyor. Kişiler bir araya geldiği zaman takım oluşturuluyor. Takım oluşturulduğunda da işte kazanmak ön planda oluyor. Zaten kazanmak dediğin zaman bunun önüne inanç geliyor, hırs geliyor ve çalışmak geliyor. Ya bunlar olduğu sürece zaten başarı da geliyor. Büyük hayaller, ya zaten büyük hayalleri olanlar büyük adımlar atıyorlar. Dolayısıyla çalışmanın sonunda muhakkak bir başarı söz konusudur.
Bizim sormadığımız, sizin bahsetmek istediğiniz bir konu var mı?
Sizin sorduklarınız var. Yani bayağı sorularınız güzel. Bahsetmek istediğim şey var tabii. Yani eklemek istediklerimin içinde yani Galatasaray'la alakalı ve futbolla alakalı konuşabiliriz. Önce Galatasaray tabii. Galatasaray Avrupa kupalarında Türkiye'yi Avrupa'da temsil eden, Şampiyonlar Ligi'ne en çok katılan ve Türkiye'yi Avrupa'da temsil eden, Türkiye'nin adını Avrupa'da duyuran en büyük takımlardan bir tanesidir. Galatasaray Kulübü şu anda yanılmıyorsam 58 tane kupası olan bir takım. Bu 58 kupanın içerisinde UEFA Kupası ve aynı anda Süper Kupa'nın da sahibi olan bir takımdır. Dolayısıyla Galatasaray Spor Kulübü bu ülkeye yapacak en büyük reklamı yapmış bir takımdır. O yüzden Forza Galatasaray diyorum.
Peki Galatasaray'a olan aşkınızı, duygularınızı hangi şarkıyla anlatırsınız? Bu bir tribün bestesi de olabilir sizler için.
Ya o yani Galatasaray için çok besteler yapıldı, çok şarkılar yazıldı, çok sözler yazıldı. Ama tabii ki kişilerin, herkesin kendine özgü sevdiği şarkılar var. Benim de Galatasaray'la alakalı en çok sevdiğim şarkı Onun da notunu almıştım. Onu ben makamını söylersem burada şimdi askeriyede eğitim yapan çocuklar kaçabilirler sesimizden. Yine de ben mırıldanayım ufak ufak. Çocukluk aşkımsın.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Finalist TV'ye ve tüm spor severlere Finalist TV'ye, Fanalist TV'ye abone olmalarını burada rica ediyorum.
Fanalist.
Spor severlere saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Sizler de çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Anlattıklarınızdan ötürü bizleri de konuk ettiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.